Arkadaşlar bugün sizlerle kuzenimle birlikte saklambaç oynayacağız. Hadi bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Buğra'yla bugün saklambaç videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Kat etek giydiğinde öğrendim uçakta.
Kendisini burada göstereyim.
Bak bu da benim arkadaşım.
Burada zaten. Evet arkadaşlar, birbirimizi gösteriyoruz.
Yani.
İlk ben sayıyorum arkadaşlar.
Evet.
Buğra saklanacak. Evet, şura
Ben tamam.
Alo.
şura arkadaşlar ebe yeri.
Ama burada saklanacak bir yer yok ki.
Tamam al konuş.
Var var büyük ya. İstediğin yere saklan. Evet arkadaşlar, bu ebe yerimiz.
Kulağını tut bana.
Ben sayıyorum.
Olmaz konuş. Olmaz. Konuş kulağını tutma.
Evet, hadi bakalım.
Kulağını tutsana konuşsana.
Alo desene anne ya.
Kim o? Alo.
Kulağını tutmana gerek yok.
Hoparlörü açmış. Alo. Ses kıt geliyor oğlum.
Ya konuş işte, adam cevap veriyor.
Biraz bekleyebilir misin? Daha saklanmadım.
Ha benden arasana.
On üç, on dört,
Sen
Oğlum telefonda var.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
hadi konuş bakalım. Niye diyorsun?
Evet arkadaşlar, sayıyorum otuza kadar.
Allah Allah.
Adam konuşuyor, onu diyor.
Bakalım. Nerede? İlk bu odayı arayayım arkadaşlar. Belki buradan ses geliyordu.
Babam vardı sizin mağazanın. Ne bileyim anne aradım arayamadım.
Evet arkadaşlar. Aha, bu perde oynamış ama niye arkadaşlar bakın.
Ne bileyim onun telefonunu değiştirsin.
Bu şuradaki perde oynamış. Bakalım. Aha.
Dedim ya telefonu değiştirsin.
Aha, Buğra burada arkadaşlar. Buğra burada. Evet.
Hayır ya Allah.
Bu arkadaşlar Buğra kendisi Buğra kendi yüzünü göster biraz. Şimdi say otuza kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Sen üstüne bakayım. Sanayiden mi geldin?
Sanki kapı sesi duydum.
Daha da valizden
Sanayiden mi geldin buraya?
Birisi
Babam bir şey mi geldi?
giyeyim diyor. Nereden geldim ama daha da
kapı kapatmış. Allah pardon.
O gene de gider Kayseri'ye o poşet.
valizden diyorum.
Allah.
Kapıların da arkasında.
Daha da diyorum valizden diyorum fazla gelirse akşam diyorum.
İnşallah diye.
Gene de gider ha o poşet Kayseri'ye.
Daha ben e gitsin ne olur ki?
Yine bak.
Belki buradan bir şey gider.
Valiz gibi bir daha da gelir yani.
Perde oynadı.
Bunu yanıma aldım.
Sanki.
Belki ne olur ne olmaz.
Yok burada yok.
Daha da valiz eksiğiymiş herhalde. Üstüme giydim diye. O da bir lira getirmiş. İki tane eşofman, iki tane.
Sen eteğin üstüne, eteğin üstüne etek mi giydin?
İki tane de. Hı?
Eteğin üstüne etek mi giydin?
Altına koysaydım üstüme diyor.
Eteğin üstüne etek mi giydin diyorum.
Ee.
Onu da sen mi söyledin abime? Eteğin, he?
Ee.
Eteğin üstüne etek giydin.
Emine telefonla konuşuyordu, o da duydu yanımdaydı.
Gördüm ki. <laughs>
Niye öyle bir şey yaptın?
Emine dedim he.
Şaka.
Ne var onda?
Niye öyle bir şey yaptın?
E fazla gelirse diye giydim.
Ne getirdin ki ne fazla gelecek oraya?
E ne teyzemin nevresimi vardı.
İnsanın bir zaten belli bir kiloda bir valiz hakkı var.
Aa, evet arkasında gerçekten.
Efendim?
Oh.
Neden o kadar şeyle tıraş ediyor?
Aleykümselam.
Burada yok.
İyiyim abi, Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Teyzem daha iki yüz lira vermiş dünyanın konusunda.
Anlamış ağır gelmiş.
Vallahi nerede kız?
He.
Kaç tane valizi vardı onun?
O köşeden indir.
Bu odada mı?
Duvardan böyle beş altı santim uzattır.
Acaba.
O geldi, o geldi.
Tamam, ben sana çizip atayım onu.
Bir ses mi duydum?
İkisinin de mi yani yetişmemiş?
İkisinde vardı ama teyzem kaç tane
Hmm.
Tamam.
terlik aldı, kaç tane şey
Tamam.
İkisini de mi
diktirdi.
He.
ağırmış?
Ben ne bileyim, iki yüz lira fark vermişler.
Merhaba.
Bağ şey aktaraylardı.
Hı.
Erhan, Erhan'ınkini.
Evet, hadi bakalım.
Ya.
Havalanına gitmeden Erhan'ınkine
Neyse böyle şakaya bak.
Koydu.
Gördüm ki seni.
E vermiyor mu para?
Tamam. Biz orayı kerteceğiz zaten.
Gördüm.
Orada var ya Erhan'ınki hafif geliyorsa
Ben çizip atıyorum sana.
Şöyle beleme gideyim.
Erhan'ınki hafif geliyorsa
Sobe. Sobe.
Yapmışlar.
Sobe. Ay Türkiye'me vurdum dur.
Valizler tıklım tıklım nefes alamıyorlardı. Ağırdı. Valizler ağırdı, yerine kalkmıyordu.
Gördüm.
Neredesin?
Oğlum sucuk aldı, pastırma aldı.
Bir dakika, neredesin?
Kaç kilo? Üç kilo sucuk aldı.
Değil mi kan?
Üç kilo sucuk aldı.
Yok buradayım.
Daha ısmarlama varmış. Erhan'ın kız arkadaşı ısmarlamış Nurgül. Birine daha aldılar.
Ya niye beni sevmiyorsun ya?
Erhan tanıdığının birine aldılar.
Tövbe ya Rabbi.
Ne bileyim ağırdı onların işleri.
Tövbe ya Rabbi. Ya bu yer yarıldı. İçine girdi sanki.
Hı. Niye burada kalacağım?
Yer yarıldı.
İşte bakma bildiğimden değil, birkaç kilo gelmiş hemen.
Ben yerimi söylüyorum, hadi mutfaktayım. Ben yerimi söylerim ya. Hop. Acaba burada mı? Buraya saklanmış. Korktum. Aha.
W.
Ya sobeledi ya. Ya sen...
Annenin mi?
Evet
Annenin
Tamam, aç abi WhatsApp'ını.
arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle
O kırmızı ama.
Şimdi başka oyun oynayak mı?
Heh, şimdi duvardan, sol duvardan beş altı santim
saklambaç oynuyoruz. Roblox oynasak mı?
Ama ben Roblox'ta bundan bağlanamıyorum ki.
daha böyle dolaplara doğru indirecek, anladın mı?
Orada mı?
O zaman
He, beş altı santim ama fazla değil.
başka bir oyunumuz yok ki arkadaşlar.
Ya video bitmesin.
Hani bizim dolabın yanı, dolabın iskeleti var ya yanı.
Arkadaşlar şu anda başka bir oyunumuz yok.
Borunun üstüne gelmeyecek. Onun için beş altı santim içeriden indirecek.
Aa biliyorum ben. Ne? Deniz oynamacı böyle yerlerde de lav olacak ya da deniz olacak. Biz burada çıkmamaya çalışacağız.
Bakıyor musun? Açtın mı?
İnmemeye çalışacağız.
Oyun çok saçma arkadaşlar.
Çok saçma mı?
Evet arkadaşlar, ben Roblox oynayacağım arkadaşlar.
Ne alaka? Ben giremiyorum ki Roblox'a. Bay bay.
Ya ben ben de giremiyorum, canım istemiyor.
Tamam.
Duvara sol
Evet.
Yok ya, yok geç.
Kuzenim videoyu
duvara komple koyacak, altı
Pınar'a
kapattı.
santimde indirecek abi.
gitmeyeceğiz aşkım.
Çarşamba günü gidersin ya.
Yani.
Ee, ya yok yok.
Ana. Çarşamba günü gidersin.
Evet,
Evet arkadaşlar.
Sen mi var anneanne?
aynen öyle.
Kanalıma like atmayı.
Dolabın içinde kalacak, içinde o dar dolap var ya solda, onun içinde kalacak o.
Ya ben niye gidiyorum ya? Ya niye gidiyorum ya?
Oğlum. Furkan.
Ha, anladım. Tamam anladım.
Neyse ne kadar olsun.
Nerede senin telefonun?
Evet. Like.
Onu zaten vanayı şeyde bitirecek.
Bir dakika.
O kadar aşağı indirmesin.
Evet. Like atmayı ve kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın.
O fayansın arasında bitirecek.
Bir de yorum yazmayı unutmayın bak.
Nereye bir şey olursa takılırsan beni ara.
Doğum günüm pazartesiydi.
Bak ben yönlendiririm.
Bu pazartesiydi. Abone olun doğum günüm için.
Ay evet, duvardan sol duvardan beş altı santim içeride.
Abone olmazsanız, like atmazsanız sizi öldürürüm bak. Neyse, bay bay.